Merhaba arkadaşlar. Bugün size yelpaze çantamızın üst sıralarında nasıl arttırma yaptığımızı göstereceğim. İlk üç dört sırayı yapmıştık beraber. İkili ikili şey aralara trabzanlar doldurmuştuk. Onların üzerine bu birer zincir çektiklerimizin üzerine, içine yani arasına ikişer tane dolduracağız arada bir zincir çekip böyle böyle artmış oluyoruz. Yani üç sıra ikili yaptıktan sonra üç sıra yaptıktan sonra bunu üç sırada üçlü üçlü yapıyoruz. Ondan sonra istediğimiz şekilde büyüklüğe gelinceye kadar, istediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar böyle arttırarak bu şeyle, sistemle gidiyoruz bu çantada. Şimdi ben arttırmayı göstereceğim size. Şu şekilde ben o arada bir zincir çektiğimiz boşluğumuza dört tane trabzan dolduruyorum. Üçlü trabzan. İki tanesini yaptıktan sonra arada bir zincir çekiyorum. Bakın. Sonra gene aynı yere batarak iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle hiç hiç e, zincir çekmeden bu direğimize şu şekilde aradan batarak bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bakın sonuna geldik. Gene bu biz bir zincir çektiğimiz yere dört tane üçlü trabzan dolduruyoruz. Arada bir zincir, tekrar aynı yere dolduruyoruz. Böyle de böylece yeni e, yedinci e, şeyimizi e, bölümünü yapmış oluyoruz yelpazemizin. Şuraya da şu şekilde sonuna da son trabzanımızı şuraya batarak, bakın şuraya batarak tamamlıyoruz bu sıramızı da. Gene bir üçlü trabzan, üç zincir çekerek dönüyoruz. Arkadan görünüşü de bu. Bu şekilde üç tane e, ikili trabzan yaparak iki iki doldurarak gidiyoruz.